Ali İmran suresi 14. ayet-i kerimede bu manaya işaret ediyor Mevla Teala. Bismillahirrahmanirrahim. Züyyine linnâsi hubbu şehevat. Züyyine süslendi, süslendirildi linnas insanlara. Hubbu şehevati minen nisai vel benin. Kadınlara karşı şehvet hissi süslendirildi. Bak Allahü Teala diyor. Verildi diyor bu yani. Evlatlara karşı kız erkek fark etmez vel benin. Onlara karşı bir sevgi, torunlara karşı bir sevgi konuldu diyor. Vel kanatiril mukantarati mine zehebi vel fizza. Altından ve gümüşten kantar kantar yığın yığın biriktirilmiş altın gümüşe de bir muhabbet konuldu diyor. Yok mu? Her ay ne kadar altınım oldu, ne kadar param oldu, değil mi mesela? Bir ona bir güven bir var. İşte bunda şunu alacağım, bunu alacağım. Bir şeyimiz yok mu? Arabanın lastiği patlasa, hani gümlese üzülüyorsun. İnsan üzülüyor bir şey zarar gördüğü zaman, arabası kaza yaptım vesaire. Evi yandığı zaman vesaire. Neden? Çünkü o sevgi konulmuş. Vel haylil müsevvemeti, kıymetli atlar, salınmış atlar. Ney bu kastediliyor bundan? Vel haylil müsevvemetten. Arabalar yani. Arabalara karşı da bir muhabbet konuldu diyor. Vel en'ami, sağmal hayvanlara karşı, yani koyun, keçi, inek, yoğurt yapılan sütünden tereyağı, peynir yapılan hani bu hayvanlara karşı da bir muhabbet. Vel harsi, ekinlere karşı değil mi? Hani fındık tüccarısın ya da çay yetiştiricisin efendim, ya da işte kayısı, ne bileyim çilek yetiştiriyorsun, kiraz yetiştiriyorsun. Mevla Teala vel hars, buna karşı da bir sevgi konuldu. Ama Mevla Teala bak diyor ki bu süslenildir diyor. Yani işte irtibat olması için, dünyaya bağlanıp dünyada yaşam olması için Allah tarafından konulan bir şey. Kadınlara da mesela Mevla içine bir his koydu. Ne? Beğenilme hissi mesela. Süslenme. Bu Allah tarafından konulmuş. İşte kızlar, hanımlar maalesef bu Allah tarafından konulan bu hissi yanlış yerde kullanıyorlar. Yani insanlar beni beğensin, herkes bana baksın, bana desinler ki ne güzel saçın olmuş, bana desinler ki ne güzel elbisen var, bu elbiseyi nereden aldın? Bu duygu, yani birileri de çok güzel olmuş, ne güzel saçın olmuş, ne güzel elbise, nasıl yakışmış, nasıl zarifsin, tamam. Çok mutlu oluyor. Çünkü bu duygu ona verilmiş yani. Ama yanlış yerde kullanıyor. O duyguyu helaline karşı, eşine karşı, mahremine karşı onu kullanacak. Yoksa sokaktaki erkeğe karşı değil. Bundan dolayı kaybediyoruz işte. Allah akıl, fikir, şuur nasip eylesin kardeşlerim. Mevla Teala bunları saydıktan sonra zalike, bunlar metaul hayati dünya, dünya hayatının azıcık bir metadır diyor. Bak bunları saydıktan sonra evlatlar, eşler, sebzeler, meyveler, efendim tonlarca biriktirdiğiniz altınlar, gümüşler, arabalarınız, yatlarınız, katlarınız nedir bunlar? Metaul hayati dünya. Dünya hayatının azıcık bir metadır, elden çıkacak bir şeydir. Vallahu indehu husnul meab.
Ama Allah katında en güzel varılacak yer ise nerededir? Allah katındadır. Rızaullah, cemalullah, cennet Allah katındadır. Yani bunları ben size verdim ama diyor Allahu Teala. Hani bu duyguları ben size verdim ama bunlara aldanmayın. Bunlar sizin imtihanınız. Gönlünüze bunları koyarsanız Allah'ı kaybedersiniz. Derdiniz bunlar olursa Allah'ın rızasını kaybedersiniz. Kesret içerisinde vahdeti bulun. Bu dünya hayatı içerisinde Allah'ı bulun, Allah'la beraber olun, onun rızasını kazanacak amelleri işleyin. Çünkü onun katında güzel varılacak yer onun katında. Bu manada bir de kafirlerle alakalı Mevla Teala bir ayet-i kerime Bakara suresinde geçiyor. Züyyine lillezine keferu, kafirlere süslendi diyor. Ney? El hayatü dünya. Bak ona da diyor ki dünya hayatı kafirlere süslü kılındı. İnsanlığa dünya hayatı demedi Mevla Teala. Tüm insanlığa dedi ki işte kadına düşkünlük ya da çocuk sevgisi vesaire, ama kafirler için farklı bir tabir kullandı Mevla. Ne dedi? Dünya hayatı onlar için şu dünya var ya, var, başka hayat yok. Onların derdi dünya. Hani kazanalım, çalışalım ve bunu o sene yiyelim, bitirelim, tatile gidelim, istediğimiz gibi içelim, eğlenelim, kadınımız, erkeğimiz, kimseye bir hesap verecek bir yaşantımız olmasın bizim. İstediğim, ne istiyorum? Gece içmek istiyorum, sabaha kadar eğlenmek istiyorum, dans etmek istiyorum, falanca kişiyle yatmak istiyorum. Kadın da diyor ben de falanca kişiyle yatmak istiyorum. Serbest. Niye? Çünkü bu hayat onlara süslü gösterildi. Onlar zannediyorlar ki hayat dünya hayatı, dünya hayatından başka hayat yok. Dolayısıyla ve yesharune minellezine amenu. Dikkat edin ayet-i kerimeye Bakara suresinde. Onlar iman edenlerle dalga geçiyorlar, alay ediyorlar. Bakın şimdi. Hakikaten şu an bir düşünelim. Şimdi kafirler o işte Yunanistan'a giden, tatile giden, Fransa'ya vesaire hani böyle kazanıp tatil yapanlar kimi görüyor Müslümanlar? Müslüman hanımları görüyor. Nasıl görüyor? Kapalı görüyor. Çarşaflı görüyor, tesettürlü görüyor. Sıcak 35 derece. Diyorlar ki ya bunlar kafayı mı yiyorlar ya? Bunlar niye bunlar çarşaf giyiyor ya? Bak bak. Kim diyor bunu? Kafirler diyor. Ya bunlar niye denize girmiyor? Ya bunlar niye işte bizle beraber biz nasıl eğleniyoruz falan? Bunlar deli mi diyorlar? Ve yesharune minellezine amenu. İman edenlerle böyle dalga geçiyorlar diyor. Alaya alıyorlar diyor. Çünkü niye? Onlar için hayat dünya hayatı. Ama iman edenler niye öyle yapıyorlar? Allah'ın rızasını kazanmak için. İman edenler şunu biliyorlar. Dünya hayatı fani.
Dünya hayatı geçici. Gerçek hayat dünya hayatı değil, ahiret hayatı. Ahiret hayatı ebedi. O ebedi hayat bu dünyadan kazanıyor. Bunun için Allah'ın emrettiği çizgide yaşıyorlar. Ama kafirler o müminlerle alay ediyorlar. Böyle olur mu kadın erkek ayrı düğünler, bunlar deli mi ya diyorlar. Ama Allah emrettiği için onu yapıyorlar. وَالَّذ۪ينَ اتَّقَوْا فَوْقَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. O dalga geçiyorlar ya müminlerle kafirler. Dünya hayatını süslü gösterdiğimiz, dünya hayatından başka hayat bilmeyen kafirler o takva sahipleriyle dalga geçiyorlar ya. Ahirette ise o takva kullar onların üstünde olacaklar. Onlar ateşte olacak, cehennemde olacak. Muttakiler ise cennette olacak. Vallahu yarzuku ma yeşâ bi gayri hisab. Allah dilediği kulları hesapsız rızıklandırır. Hani şöyle anlamayın. Dünya kafirlere süslendi, hep dünyalık kafirlerin olacak diye bir şey yok. Mümin olup Allah'ın yolunda olup da Allah müminlere de dilediği kullarına hesapsız rızık verebilir. Yani dünya nimetlerini Allahu Teala mümin kuluna da açar. Sadece kafirler istifade etmez. Müminler de istifade eder. Meşru şekilde denizinden de istifade eder. Yiyeceklerinden de istifade eder. Mümin demek dünya nimetlerinden istifade etmez demek değil ki. Meşru çizgide, helal dairesinde her şeyden istifade eder. İsrafa kaçmamak kaydıyla. Nefsi azdırmamak kaydıyla. Allahu Teala kamil mümin olmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Şimdi konumuz neydi kardeşlerim? Ruhun gurbette olması değil mi? Dünya hayatı ile ilgili birkaç ayet-i kerime okuduk. Mesela Yunus suresi 7 ve 8. ayet-i kerimeler. Bu ayet-i kerimeleri hiçbir kardeşimin bilmemesi, yani duymaması olmasın. Bunu hem yerini bilelim hem aklımızı hep tutalım. Yunus suresi 7 ve 8. ayet-i kerime. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne lâ yercûne likâena. Öyle kullar var ki bize kavuşmayı ümit etmiyorlar diyor. Yani dertleri kavuşmak, ahiret derdi yok diyor Mevla. Ölümmüş, hesapmış, cennetmiş, cehennemmiş, inanmıyorlar diyor yani. Ve radû bil hayati dünya, dünya hayatından razılar. Yani onlar için hayat dünya hayatı. Gerçek hayat dünya hayatı. Ve tma'ennu biha, dikkat edin. Kalplerini de o dünya yaşamıyla rahatlatıyorlar. Para kazanıyorlar, biniyorlar, geziyorlar, tozuyorlar istedikleri gibi. Yani kendilerini onunla ferahlatıyorlar dünya hayatıyla. Ulaike me'vahumun naru bima kanu yeksibun. Bu şekilde dünyada yaşayanların öldükten sonra varacakları yer ateştir diyor Allah Teala. Bima kanu yeksibun, o kazandıkları şey sebebiyle. Niye? Hep dünya.
Ölüm yok akıllarında, ahiret yok. Hep dünya, onun için çalışıyorlar, onunla zevkleniyorlar, onunla kalplerini mutmain ediyorlar. Akıllarına gelen her şeyi yapıyorlar ama ahiret yok. Ahiret diye bir şey yok kafalarında, konuşmalarında. Böyle ölenler cehenneme gidecek diyor. Allahü Teala böyle olmaktan cümlemizi muhafaza eylesin.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.